Var İstanbul'da. Son şampiyon Bursaspor doksan bir doksan iki sezonundan beri Galatasaray'ı İstanbul'da mağlup edemiyor. on beşinci Volkan'ın ortası yapmadım diyor maçın hakemi Abdullah Yılmaz'a. Galatasaray'da beraberlik arayışları var ceza alanı içinde. Az adamla yakalanıyor savunma Galatasaray'da Bataja. Bataja'nın vuruş Galatasaray. Herkül uzak direğe doğru ortalıyor topu. Mutlak gol pozisyonu. Galatasaray'ın bir başka Arda ceza alanında ortalıyor. Ayhan. Milan Baroş. Volkan. Pas Volkan'a doğru. Volkan. Volkan mutlak gol pozisyonu. Hakan Balta'nın ortası. Yine Baroş. Milan. Bataja'nın pası Volkan. Sercan ceza alanında. Sercan ikinci harekete başarılı. Volkan vuruyor. Volkan bu pozisyonu değerlendiremiyor. Hercule'a doğru pastı. Arda kullanıyor bir şans daha Bursaspor adına. Serbest vuruş kullanıldı. Top savunmadan. İşte Bursaspor. İvan Ergiç farkı ikiye çıkarıyor Bursaspor. Son bölümlerde yine Bursa.